Evet, boya koruma bitmiş hali. Hasan Demir abimize hayırlı uğurlu olsun. Bu aracı 3 yıl önce yapmıştım seramik kaplama. Şu anda tekrardan geldi. Bir temizliğini yapalım dedik. Biz de gerekeni yaptık. İyi mi böyle Hasan abi?
İyi iyi.
Yanıyorsun Fuat abi. Abi kırmızıda ne kendini gösteriyor ya. Allah Allah.
Kim açıyor?
Dur açma açma. Bekle. Hasan abimize hayırlı uğurlu olsun.